Efendim herkese merhabalar. Ben İlkay ZAMAN, yeni video ile karşınızdayım. Bugün Avukat Mustafa Çetin Bey'in ofisindeyiz. Aslında çok da güzel bir konumuz var. Özellikle Türkleri, bizi ve göçmenleri ilgilendirecek Amerika'nın yeni başkanı ile ilgili gelişmeleri anlatacağız.
Evet.
Ama öncesinde Mustafa Bey, biz sizi bir tanıyalım.
Tabii ki. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Ben Avukat Mustafa Çetin. Bilkent Üniversitesi'nden 2012 yılında mezun oldum. Daha sonrasında Florida'da, University of Florida'da yüksek lisans yaptıktan sonra İstanbul Barosu'na kayıt olup 2018 yılında da Amerika'da kendi büromu kurdum.
Hı hı.
Yaklaşık 7 yıldır bu şekilde avukatlık yapıyorum.
Ama sadece göçmenlik avukatı değilsiniz. Litigation da yapıyorsunuz.
Evet, kesinlikle. Göçmenlik tabii ki.
O dalları da bir söylerseniz çok iyi olur.
Göçmenlik zaten göçmen olan insanların, avukatların doğal olarak içine çekildiği bir alan. Yani bunu zaten yapıyoruz. Bu konuda uzmanız. Yani göçmenliğin her alanında ekibimle ben hizmet veriyoruz. Ama bunun yanında göçmenliğin dışında tazminat davaları diyebileceğimiz, miras uyuşmazlıkları diyebileceğimiz konularda özellikle hem Türkiye'yi hem Amerika'yı ilgilendiren hususlarda Türkiye'de de avukat olduğum için insanlar bize müracaat ediyorlar.
Evet. Yani aslında hem Amerika'da yaşayan Türkler hem Türkiye'de yaşayan Türkler. Çünkü litigation dediğinizde işin içine emlak giriyor, tazminat giriyor, miras giriyor, başka bir sürü şey giriyor. Öyle değil mi? Yani çok geniş bir alan aslında.
Evet. Kesinlikle. En büyük temel farklılık da şu. Amerika'da uyuşmazlıklar davaya gitmiyor. En önemli şey de o. Yani <laughs> insanlar davayı açtık, duruşma bir daha bir duruşma, öyle bir şey yok. Yani %95'i bütün uyuşmazlıkların uzlaşmayla çözülüyor. Sistem bunu istiyor, şey yapıyor. Yani bu tarz böyle kültürel farklılıklarda insanların beklentilerini ayarlama açısından bu süreçleri yürütürken çok çok faydalı oluyor. Yani şunu yapabiliriz, bunu yapabiliriz diye insanlar bize müracaat ediyorlar. Müracaat ettikleri oranda da bizim de uzmanlığımız gelişti. Yani yeri geliyor boşanma dosyaları yapıyoruz. Uzman bir avukat arkadaşım var beraber. Yeri geliyor ceza savunması yapıyoruz. Bunlar genelde bizim konumuzda olan avukatların, göçmen avukatların çok girmediği hususlar.
İşte ben de aslında onu söyleyecektim. Çok büyük bir avantajınız var bence. Şunun için söylüyorum. Şimdi bugüne kadar yaptığım avukat videolarımda hep göçmenlik ağırlıktaydı. Ama sizde hem göçmenlik var hem de litigation var. Bu çok önemli bir şey çünkü litigation'ın buradaki, ben litigation diyorum, özür dilerim ama nedir genel olarak Türkçesi mesela onun?
Dava, yani her türlü uyuşmazlık diyebileceğimiz.
Her türlü yani burada litigation deniyor ama genel olarak bütün davalar diyorum. Şimdi burada yaşayan Türklerin de buna çok ihtiyacı var.
Kesinlikle.
Amerika'da yaşayan Türkler, bir de Türkiye'de yaşayan Türklerin de göçmenliğe ihtiyacı var. Yarın bir gün buraya gelecekler. Burada litigation ihtiyaçları tabii ki inşallah olmaz. İnşallah olmaz diye şimdi sizin de böyle bir <laughs> şey, ne demek falan diye. Öyle değil tabii ama inşallah kimsenin başına kötü bir şey gelmez diyelim yani.
Kesinlikle.
Öyle söyleyelim.
Aynen öyle.
Ama genel olarak çok güzel bir kapsam sahibisiniz. Ondan bahsetmek istiyorum.
Evet. Yani dava dediğimiz husus aslında ya tarafların birbirleri arasındaki bir uyuşmazlık. Sizle benim gibi.
Bir uyuşmazlık olabilir ya da muhatabın devletle arasındaki uyuşmazlık. Yani polisle bir suç isnadı söz konusuysa. Aslında Amerika'da ikisi de birbirine çok benziyor. İkisinde de uzlaşma var. Delil neyse toplansın, bir orta yol bulunsun.
Bizim bugünkü konumuz Trump'ın Amerika'sı.
Yani.
Şimdi biz bu senaryoyu, bu filmi daha önce izlemiştik. Yani bir 4 yıl izledik bu Trump'ın Amerika'sını. İyi tarafları da oldu, kötü tarafları da oldu. Yani kime göre iyi, kime göre kötü tabii tartışılır ama yani genel olarak insanların çok sevmediği ya da çok sevdiği şeyler de yapıldı. Şimdi süreç yeniden başladı. Trump'ın Amerika'sında göçmenleri neler bekliyor, ne gibi farklılıklar var? Böyle adım adım böyle gidelim mi? Ne dersiniz?
Tabii ki, tabii ki. Ben 2018 yılında avukatlığa başladım. Tam Trump'ın ilk geldiği dönemde.
Evet.
Orada gerçekten bürokraside Trump'ın yani politikasını uygularken çok farklı şeyler denediklerini gördük. Yani şunu nasıl kısıtlarız, şunu nasıl uygularız vesaire. Belki de en önemli tespit şu. Gerçekten bir şeyi yapıp yapamayacaklarından bağımsız olarak ellerinden geldiğince sözlerini, verdiği sözü tutmaya çalışıyor.
Deney yanıl yapıyorlar.
Ya ben herkesi sınır dışı etmeye çalışacağım mesela. Ya böyle bir şey olabilir mi yani? Akıl var, mantık var. Senin bu kadar savcın yok, hakimin yok vesaire. Gerçekten deniyorlar yani. O açıdan biraz korkutucu bir tablo ama yetişmiş bir ekiple geliyorlar. Yani o ilk etapta denerken öyle bütün tuşlara basma diyebileceğimiz şekilde. Şunu denedik olmadı, bunu denedik olmadı. Yani ben birkaç farklı mecralarda hep arkadaş ortamlarında, sosyal medyada dilim dönünce anlatmaya çalışıyorum. Önümüzdeki 4 yıl gerçekten çok ilginç olacak.
Evet.
Yani Amerikan demokrasisinin test edildiği, Cumhuriyetçiler şimdi biliyorsunuz meclisi de almak üzereler. Senato ve Temsilciler Meclisi. Yani diğer taraftan mahkeme, Yüksek Mahkeme, Supreme Court, orada da muhafazakar bir çoğunluk var. Bir şeyler yapmaya çalışacaklar. Oradan siyasi irade ortaya çıkacak. Meclisten kanun çıkacak. Göçmenlik politikalarını uygulaması için diyecek ki atıyorum sınırdan gelenler ilticaya başvuramıyor. Hayda, bu anayasal mı değil mi falan.
Hadi bakalım.
Veya doğumda Amerikan vatandaşlığı kazanılamaz. Amerika'da doğan vatandaş olamaz.
Evet.
Annesinin de vatandaş olması lazım, babasının da vatandaş olması lazım veya green card sahibi olması lazım gibi. Ya çok hukuken çok saçma diyebileceğimiz hususlar var. Yani işin içine mahkemeler girecek, işin içine bu yapılan düzenleme anayasal mıdır değil midir diye vesaire. Yani gerçekten çok ama çok ilginç bir 4 yıl bizi bekliyor. Ama diğer açıdan baktığımızda da ekonomi açısından belki de çok daha olumlu bir tabloyla karşılıyor. Millet çünkü mevcut ekonomi politikalarından bıktı.
Evet. Zaten Trump'ın da en büyük kazanma sebeplerinden bir tanesi o diyebiliriz.
Kesinlikle.
Yani çünkü Biden döneminde ekonominin çok geriye gitmesi, insanların kötü ekonomiden şikayet etmesi, Trump'ın ticari zekasıyla, yani ticari zeka diyorum ama yani söylenen bu. Trump'ın ticari zekasıyla bunu daha iyiye, pozitife çevireceği, insanları daha rahat ettireceği arayışıyla geldi aslında Trump biraz daha. Ya o bir itti açıkçası.
Evet, kesinlikle. %100 katılıyorum. Çünkü insanlar artık bıktı. Yani ben politika istemiyorum diyor. Yani biz icraat istiyoruz diyor. Yani gidiyorum markete. Markete gittiğim zaman daha önceden aldığım şeyleri, temel gıda ihtiyaçlarımı vesaire ne kadara karşılıyorum? Bana cebime giren, benim cebimden çıkan ne diye? Yani bu tepki oylarıyla Trump seçildi.
Evet. Aynen.
Yani o açıdan bakalım, bekleyip göreceğiz önümüzdeki 4 yıl.
Mesela ben şöyle bir şey hatırlıyorum Trump döneminde. Ya çok ekstrem bir şey. Şöyle bir şey söylemişti. Dedi ki Green Card alanlar Green Card almadan önce devletten yardım aldılar mı bakacağız, araştıracağız. Eğer aldılarsa Green Card'larını iptal edeceğiz dedi. Ve bunu yürürlüğe de soktu, çalışıldı yani bu. Ama tabii dönemi yetmedi falan. Yani böyle şeyler bekliyor musunuz mesela?
Evet, o biraz önce söylemiştim yani farklı farklı şeyleri deneme derken bu onlardan bir tanesiydi. Ya bu çok teknik bir konu aslında ama ya aslında özünde çok basit bir mesele. Public charge diyoruz biz buna.
Hı hı.
Yani bu Amerika'nın tabiri caizse göç hikayesinde, doğasında var. Zamanında insanlar ya doğu yakasından ya batı yakasından gemiye bindikleri zaman gemiden indiklerinde, bu 1800'lerden bahsediyoruz. Yani Amerika'nın iç göç dönemleri 1900'lerin başından vesaire. Yani cebinde bir baltaya sap olacak kadar parası var mıymış? Bir bağlantısı var mıymış? Bir hastalığı var mı? Yani
Bana sorun mu taşıyor yoksa iyi bir şeyler mi getiriyor?
aynen öyle. Bu bakış açısı varmış zaten. Bunun bir yansıması aradan 100 yıl geçmesine zaman devam ediyor. Ya kanunda da bunun yansıması var.
Evet.
Yani ne yaptılar? Bunu değiştirdiler. Dediler ki şöyle uygulanacak, böyle uygulanacak vesaire. Devamlı onunla alakalı yasal şeyler gündeme geldi. Çok ekstrem bir durum değil aslında. Kesinlikle ben bekliyorum. Mutlaka onunla alakalı yeni bir düzenleme olacak. Ama bu sefer daha sağlam olması için dediğim gibi daha önce denediler, baktılar olmuyor. Aa, bu mahkemeden dönüyormuş arkadaş deyip hemen ne yapacaklar? Bu sefer meclisten çıkaralım.
Farklı bir yol bulacaklar.
Meclis de bizde. Kanunla çıkaralım. Kanun çıkınca daha sağlam olsun. Dönsün gitsin yüksek mahkeme. Yüksek mahkeme de onaylasın.
Artık tamam kanun olsun yani.
Tamamen
Ferman yayınlandı olsun yani.
aynen öyle.
Peki şimdi Biden döneminde birçok şey rahatladı. Mesela göç yasaları çok değişti. İşte artık bu yapılmayacak ya da artık böyle olacak gibi böyle sürekli göçmenlik bürosu işte E2 yatırımcı vizesinde bunlar artık kalktı, onun yerine bu olacak. Green Card'da artık şu kalktı, o olacak. Öğrenci vizeleri böyle olacak. Hep böyle bir değişiklik yaptı. Peki sizce Trump bunları hayır onları geri getiriyorum ya da böyle bir kısıtlama yapıyorum gibi bir şey olacak mı? Yani aslında sormak istediğim şey şu. Türkiye'den buraya göç etmek isteyen, hali hazırda göç etmiş ama burada statü bekleyen, evrağa devam eden dosyası, onları neler etkileyecek sizce ya da ne öngörüyorsunuz?
Şimdi şöyle bir gerçek var. Bir dosya bir memurun önüne geldiği zaman Biden yönetiminde şunu gördük. Tabiri caizse çok basit tabirle memurları rahat bıraktılar. Yani bürokrasiyi rahat bıraktılar.
Hmm.
USCIS'e, Göç İdaresi.
Özgür irade verdiler yani.
Göç İdaresi'ne dedi ki ne yapıyorsanız yapın dedi. Siz kendi halinizde çok affedersiniz takılın dedi yani tabirle. <laughs> Böyle olunca şimdi ne var? Yukarıdan aşağıya kadar. Memurların üzerinde baskı yok. Memur dosyayı önüne alıyor, bakıyor. Kendi yorumunu, vicdani kanaati neyse ona göre hareket ettiriyor. Alıyor, kriterleri uyguluyor. E2 mi kardeşim? Evet. Yeteri kadar hatır sayılır bir yatırım var mı yok mu?
İş mantıklı mı değil mi?
İş mantıklı mı değil mi? Öğrenci vizesi mi? Evet. Muhatabın öğrencilik yapacağı şu okulun masraflarını karşılayacak kadar parası var mı yok mu? Kriterler önünde zaten.
Sponsoru sağlam mı? Falan.
Yani aynen öyle. Yani oradaki kriterleri memurlar rahat yorumluyorlardı. Bu kalkacak. Neden? Çünkü ilk döneminde Trump'ın biz onu gördük. Biraz mülakat içeren. Bu memurlarda böyle birebir böyle yani kayıt dışı off the record dediğimiz memurlarda birebir de muhatap olurken anlattıkları şeyler vardı.
Hmm.
Yani diyordu ki ya işte avukat bey yani biz Bu dosyayı hazırlıyoruz ama bu dosya benim üstüme gidiyor, supervisor'ıma gidiyor. Supervisor'ımın onayı olması lazım. Yoksa bu onay çıkmaz gibi. Ya bu bir gerçek. Ya bu Trump'ın ilk döneminde vardı ve geri gelecek.
Evet.
Yani çok basit bir tabirle özetleyecek olursak Trump bürokrasiye baskı yapacak.
Şimdi onu diyecektim. Trump'la beraber bürokrasi aslında yavaşlayacak.
Evet.
Yani daha da katı olacak. İşte ben imzalıyorum ama Mustafa Bey'e gidecek. Mustafa Bey bakacak. Yani çok da gözüm tutmadı. Acaba mı diyecek. Çünkü üzerinde baskı var. Yani o siz öyle her gelen dosyaya onay veriyorsunuz. Ne oluyor hayırdır denmemesi için.
Evet.
Böyle bir baskı olacak. Turist vizelerinde ya da diğer vizelerde Türkiye'deki konsolosluk bundan nasıl etkilenir?
Doğrudan onlara ben bir talimat gideceğini düşünmüyorum ama bu hatırlarsanız belli ülkelerin vatandaşlarına yönelik kararnameler yaptılar.
Evet.
Dediler ki Orta Doğu, atıyorum İran. İran vatandaşlarına çok ilginç bir şekilde adım atamaz.
Adım atamaz dedi. Vizesi de olsa ne olursa olsun gelemez dedi.
Hiçbir şekilde vizeyi alamayacak bir yasak getiriyor. Bir proclamation tarzı şeyler vardı. Onların hatırlıyorum ben, maddeleri çok ilginçti. Şimdi buna benzer şeyler olacak. Ben Türkiye'yi etkileyeceğini düşünmüyorum. Yani Türkiye özelinde Türk vatandaşları vize alamaz şeklinde bir düzenleme yapılacağını düşünmüyorum ama yani dine yönelik, coğrafyaya yönelik
Şimdi onu diyecektim. Din de büyük etken. Yani coğrafyanın üzerinde bulunan din de aslında bu işlerde çok büyük etken yani. Şimdi İran baktığınız zaman Müslüman bir ülke. Diğer ülkeleri saydığında Trump'ın hepsi Müslüman ülkeler bunlar yani. Hani Türkiye'de çoğunluğu Müslüman olan bir ülke. Yani bizi de böyle etkiler mi diye düşünüyorum.
muhtemel, kuvvetle muhtemel ama dediğim gibi yani bu bir düzenleme yaptıkları zaman yasal zemini nedir? Mahkemeden döner mi, dönmez mi diye. O ilk çıkardıkları süreçte mahkemeden dönmesin diye ülke bazlı yapmışlardı. Ama o literatürde hep herkes şey diyordu kamuoyunda, Muslim ban. Muslim ban, Müslüman yasa, Müslüman yasa, Müslüman yasa. Neden? Çünkü Müslüman ülkelere yönelik şeklinde.
Hı hı.
Benzer bir düzenlemenin olma ihtimali yüksek ve bu sefer diyecekler ki ya mahkeme arkamızda. Şimdi karşı taraf dava açacak. Solcular, liberaller. Gideceği yer temyiz edilecek. Yüksek mahkemeye gidecek. Yüksek mahkemede bizimle aynı kanaatte diyecek. Dolayısıyla ona da güveniyorlar. Yani o da var arkalarında.
Hı.
Onu da, o rüzgarı da arkalarına almış bir şekilde geliyorlar.
Tam gaz.
Ama dediğim gibi biz bir müvekkilimizin durumu söz konusu olduğunda onun hakkını aramak için sonuna kadar o mücadeleyi vermeye hazırız ve vereceğiz de. Genel olarak ortaya çıkacak olan düzenlemeler ne kadar aleyhe olsa da lehe olan bir durumu
Hızlıca değerlendirip
ortaya çıkarmak için biz elimizden gelen en iyisini yapacağız. Yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Yani ben şey derim hep. Arkadaşlar öyle bir dosya hazırlayalım ki memurun önüne, hakimin, göçmenlik hakimin önüne geldiği zaman ben bunu reddedemiyorum desin. Ya bir dakika, ben bu dosyayı reddedersem yukarıda temyizden gelecek.
hı.
Temyizleri zaten reddedilir, geri bana gelir diyecek kadar yani aynen öyle.
Başıma iş olacak.
Ne kadar muhafazakar olursa olsun hakim, ne kadar muhafazakar, yani ne kadar katı yorumlarsa yorumlasın memur, reddedemeyeceği güçlü sağlamlıkta dosya hazırlayarım. Hep derim zaten. Bunu yapacağız. Buna ihtimam vereceğiz. Bunun bu şekilde çalışanların yaptığı işler ön plana çıkacak. Çünkü neden? Memurlarda da kraldan çok kralcılık var.
Çok maalesef.
Sorma hocam ya, zaten en büyük olay o. Ya bence Amerika'nın değil dünyanın sorunu bu. Hakikaten böyle. Ben şimdi size kişisel bir şey soracağım. Hukuk insanısınız. 7 yıldan beri Amerika'da hukuk büronuz var. Bir sürü dosya yapıyorsunuz. Kanunun içindesiniz. Şöyle bir düşünmüşsünüzdür kesin seçimden sonra. Ya şimdi Trump geldi. Şunlar şöyle olur. Şimdi bunlar büyük ihtimalle böyle olur. Dediğiniz böyle birkaç şey var mı? Yani göçmenlikte olur, litigation, her şeyle ilgili böyle. Genel olarak bir şeyler düşünürüz mü hiç?
Bizim ciddi bir şekilde yani iş özelinde konuşacak olursak arz talep dediğimiz dinamikleri etkileyecek. Bizim verdiğimiz hizmetlere talep ciddi manada artacak. Yani biz buna hazırlanmak zorundayız. Benim ilk aklıma gelen şey oydu. Arkadaşlara da söyledim. Yani arkadaşlar işimiz zorlaşıyor.
İşiniz zorlaşıyor.
Düşündüğümüzden, normalde alışık olduğumuzdan çok daha fazla dosya açılacak şeklinde. Yani sınır dışı süreçleri olsun, işin içine ceza savunması da giriyor biliyorsunuz.
Tabii.
Orada da çok daha farklı, yani bir mesela basit bir kavga olayı var diyelim. Basit bir kavga olayından dosya açıldı. Normalde şu anki durum itibariyle bunun bir göçmenlik sonucu yok. Olması ihtimali de çok düşük. Ama Trump geldiğinde o kriterleri daha katı yorumlama meselesi, hiçbir şekilde merhamet gösterme meselesi var ya, o da göçmenlik açısından problem olmaya başlayacak. ICE'ın radarına takılacak ve memurlar mümkün mertebe açabilecekleri bütün dosyaları açıp itiraz edebilecekleri bütün itirazları yapıp herkese problem çıkarmaya çalışacaklar maalesef. Yani o açıdan arkadaşlara da söyledim. Zor bir dönem bekliyor. Çünkü devamlı bu mücadeleyi vermek, bu psikoloji içinde olmak da zorluyor. Yani o açıdan kendimizi hazırlamaya çalışıyoruz.
Şimdi tabii şöyle bir şey de var. Trump çok vaatle geldi. Şunu şöyle yapacağım, bunu böyle yapacağım ve bu vaatleri de yerine getiriyorum diye ilk etapta en azından çok ciddi bir efor sarf edecek. Çünkü oy verenleri rahatlatması lazım. Bak adama boşuna oy vermemişiz dediğini yaptı dedirtecek. Ben Trump geldiğinde Kaliforniya'da yaşıyordum. Net söyleyeyim, hemen hemen böyle haftada 2-3 kere duyduğumuz şey. ICE geldi, marketin kapılarını ön, arka hepsini kapattı. Bütün çalışanlara çalışma izni, green card'ı, oturum falan hepsini sordu. Olmayanları da aldılar, deport ettiler deniyordu mesela. Yani kaçak işçilerin de işi çok zor olacak. Yani şeyden girenlerin, sınırdan kaçak girenlerin de işi çok zor olacak bu saatten sonra. Çünkü Biden döneminde güllük gülistanlıkta ortalık ya gerçekten. Yani işte baktığınızda her şey orada öyle çalışıyormuş. O oradan yürüyerek gelmiş falan. Hatta videolar var böyle işte sınırın kenarında millet masa kurmuş Amerikalılar. Biralarını içiyorlar, mangal yapıyorlar. Birisi koşuyor oradan. Oh run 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 yeah falan. Dalga geçiyorlar yani. Halbuki orada bir yaşam mücadelesi var. Yani ciddi bir şey var yani. Bunlar da çok ciddi şey olacak şimdi.
Yani İnsanlar da aslında buna tepki gösterdiler zaten. Yani tabirimi mazur görün, Trump siyaseten bunu kaşıdı.
Evet.
İnsanların bu insanlardaki, toplumdaki bu infiali siyasete malzeme yaptı ve dedi ki şöyle yapacağım, böyle yapacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım diye insanları harekete geçirdi.
Ve maksimum seviye çıkarttı.
Yani bu tepki oylarını topladı. Ama şunu da söylemek lazım. Polisle, mesela ICE dediğin şey aslında göçmenlik polisidir.
Evet.
Polis Polisle muhatap olurken insanların bilmesi gereken çok önemli şeyler var. Birincisi, ben bunu özellikle bizim coğrafyadan, Türk coğrafyasından, Orta coğrafyasından olan insanlara anlatmaya çalışıyorum, devamlı söylemeye çalışıyorum. Ne kadar söylesem az. Böyle pankart asıp uçakla reklam şeklinde anlatmak lazım.
Tişört de yaptırabilirsiniz aslında açıklayıcı öyle.
<laughs> Arkadaşlar, polise konuşmayın. Polis sizin arkadaşınız değil. ICE polisi de arkadaşınız değil. Kankanız değil. Polisin amacı size belli şeyleri söylettirerek admission dediğimiz itiraf manasında Amerika'daki hukuk sistemi açısından, delil açısından çok önemli bir kural var. Türkiye'de yok bu. Ya adam suçunu itiraf etti, aldık bitti, tamam dosyayı kapattık diyemezsiniz. Ama Amerika'da böyle.
Hı hı.
Yani siz muhatap size ki yaklaşım, polislere bunun için eğitim veriyorlar. Ne sorulur, nasıl sorulabilir vesaire.
Nasıl ağzından laf alırım?
Nasıl ağzından laf alırım? Size bir şeyleri söylettirmeye çalışıyor. Şimdi bizim insanımız da bunu bilmiyor.
Korkuyor ama.
Bilmeyince diyor ki ama ben yardımcı oldum polise diyor. Ya oturduk diyor. Ben ama avukat bey ben çok yardımcı oldum diyor.
Polisin yardımınıza ihtiyacı yok.
Ben diyor her şeyi söyledim. Ben yanlış bir şey yapmadım ki diyor. Ya daha ne yapacaksın? Her şeyi anlatmışsın. Her şeyi kabul etmişsin. Şu şu öyle oldu. Bu böyle oldu. Şunu şöyle yaptım. Bunu böyle yaptım. ICE'da da benzer mantık var. Şimdi ICE geldi diyelim. Elinde warrant varsa atıyorum. Ali Veli. Senin tutuklanman için elimde kağıt var. Baktı sen busun diye. Bu başka. Ama bir de geliyor. Senin göçmenlik statün ne? Soramazsın.
Avukatımla konuş.
Soramazsın. Ben sana bu sorunun cevabını vermek zorunda değilim.
Evet.
Senin göçmenlik statün ne? Yani biliyorsunuz videoları vesaire vardı.
Evet.
İnsanların bu açıdan haklarını bilmeleri gerekiyor.
Bilmeleri gerekiyor.
Akıllı mantık devam faaliyet gösterme, hareket etmeleri gerekiyor.
Ama hocam bunu da avukatla çalışmadan biz nereden bilelim? Şimdi siz Türkiye'de okumuşsunuz hukuk maşallah. Gelmişsiniz burada master yapmışsınız, yüksek lisans. Ondan sonra 7 yıldan beri ofis açmışsınız. İşiniz zaten bu. Sabahtan akşama kadar da uğraşıyorsunuz, ediyorsunuz. Baba biz bunları <laughs> nereden bilelim yani?
Ya bir aslında şeyle alakalı.
Bilgilendirmek lazım insanlar tabii ki.
Kesinlikle.
Yani hani ben gerçekten söylediğim şey şu, çünkü insanlar şöyle diyor.
Kesinlikle biz
Eli ayağı karışır abi şimdi polis geldiğinde bir insan ne yapsın yani?
aynen
Ben mesela şöyle bir şey söyleyeyim size. Polis birisine böyle bir de böyle sert suratlı falan bir polis yaklaştığında lan ben bir şey mi yaptım acaba falan. Hiçbir şey yoksa da ortada ne oluyor ya hayırdır, belki saat sorup gidecek atıyorum yani. Ya da bir şey soracak. Millet bir tutuşur yani. O yüzden hani ben bir şey yapmadım ki anlattım her şeyi diyorsunuz. Ama kimse şöyle ukala davranmaz. Polis bir şey soruyor. Hiç cevap yok. İşte avukatımla konuş. Söylemiyorum. Ya kolay değil bu iş burada.
değil diyor, doğru.
<laughs> Hakikaten değil şimdi yani.
Doğru, haklısınız. Ama o kültürel kodlarımızı değiştirmemiz lazım.
Hele göçmenler için. Evet.
Yani o algının değişmesi lazım. Bize de görev düşüyor bu arada. Dilimiz döndüğünce bunu anlatmamız lazım. İnsanlara bu şekilde davranmayı, ya alışkanlıklarını değiştirmek çok zor.
Çok zor tabii.
Bir insanın alışkanlığı değiştirmesi çok zor ama alışkanlıkların değişmesi lazım. Orada makul şüphe dediğimiz bir kavram var. Yani polis Herhangi bir suç isnadı yapacaksa, birisine sen şunu yaptın, bunu yaptın diyebilecekse veya onunla alakalı işlem yapabilmesi için belli bir eşiği aşması lazım. O makul şüphe, probable cause dediğimiz, eğer o yoksa, şimdi bilen biliyor. Adam diyor ki ben diyor hiçbir şey yapmadım. Sen bana bir işlem yapamazsın. Eğer karşıdaki muhatap polis de bunun tecrübeliyse o da biliyor. Neyi yapabileceğini biliyor. Aa, satranç oyunu gibi. Muhatap diyor ki hamleye bakıyor.
Hamleye bakıyor iş.
O diyor ki ben diyor ne söyleyebileceğini biliyorum. O diyor ben de onun ne söyleyebileceğini biliyorum. Ama işin içerisine acemi muhatap girerse veya acemi polis girerse işler karışıyor.
Evet.
Yani polis mesela diyor ki olmayacak bir işte dosya çıkarıyor. O zaman da ne oluyor mesela? Çok ciddi davalar açıyoruz. Çok ama çok ciddi tazminatlar ortaya çıkıyor. Haksız bir şekilde makul şüphe yokken birisini aldı, tutukladı polis. Veya ayrımcılık yaptı biliyorsunuz.
Var mı böyle tazminat hikayeleriniz?
Olmaz olur mu? Tabii ki.
Abi bayılırız biz öyle magazin işlerine ya. Kim kimden ne kadar tazminat almış bunları bir öğrenelim. Video yapalım bununla ilgili ya.
Yani mesela şunu söyleyeyim. En basitinden ikinci videomuz olsun. Bir sonraki konumuz başlığımız olsun. Bir polis departmanıyla muhatap olurken New Jersey özelinde konuşuyorum. Biliyorsunuz New Jersey'de çok fazla izleyicimiz vardır.
Eyaletten eyalete değişiyor.
Belki de Amerika'daki en yoğunluk burada olabilir.
New York, New Jersey'dir abi.
Yani New Jersey özelinde bütün belediyelerin polis departmanları var. Belediye derken town diyorum, yani küçük townlar.
Evet.
Bu küçük townların polis departmanları hiçbir şekilde merkezi değil.
Tabii.
Yani büyük şehir olmadığı sürece küçük town'un 3-5 tane polisi var.
Ve itfaiyesi var.
Aynen. Bazılarının hatta ücretsiz, volunteer, gönüllü bazlı. Polis departmanlarının ne kadar küçük olursa olsun standart olan bir şey vardır. Sigorta poliçesi. Sigorta poliçesi neyin sigorta poliçesi? Polisin yaptığı işi yanlış yapmasından doğacak olan herhangi bir tazminata karşı bütün belediyelerin sigorta poliçesi vardır.
Belediye zarar vermeyelim.
Ve o sigorta poliçesi sabittir. Yani belediyenin vukuatı, polisin vukuatı arttıkça sigorta poliçesinin tutarı artar ve her zaman tazminat hukuku açısından bizim muhatabımız ve muhatabımızdan tazmin edebileceğimiz tutarı nasıl alacağımız çok önemli. Yani ilk sorduğumuz sorulardan bir tanesi odur. Sigorta poliçesi var mı? Ortaya çıkan zararı karşılayacak olan bir tazmin mekanizması var mı? Ve bu bütün townlar açısından, bütün polisler açısından söz konusu ama ne var polis açısından? Kanunun koyduğu standart çok yüksek. Polise takdir yetkisini çok geniş veriyor.
Evet.
Çok geniş verdiği için de yetki çok yüksek.
Yetki çok yüksek.
Burada ne olması lazım? Açık bir şekilde ayrımcılık olması lazım. Açık bir şekilde yaşanan olayın içerisinde delillere baktığımız zaman ortaya çıkan, evet sen Müslüman olduğun için bir şeyleri yapmış. Evet sen ortada bir makul şüphe yokken sana bunları bunları yapmış şeklinde bu seviyeye gelen bir durum olması lazım.
Ki poliçeyi delelim.
Aynen öyle. Aynen öyle.
<laughs> Poliçeyi patlatalım yani ona göre.
Aynen öyle.
Hocam toparlamak ister misin? Ekstra bir şey söylemek, eklemek ister misin?
Çok çok teşekkür ederiz. Bizi ziyarete geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Bu vesileyle bu yeni bir dönemi, Amerika'da yeni bir sayfa açılmışken bunu konuşma imkanı bulduk.
Allah sonumuzu hayır etsin diyelim. <laughs> Türk ağzıyla, bizim ağzımızla.
Evet.
İnşallah bizim için her şey iyi olur.
Evet, bekleyip göreceğiz. Çok ilginç bir 4 sene bizi bekliyor.
Hadi bakalım.
İlkay Bey'i ve bizi takipte kalın.
<laughs> Sağ olun. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok güzel sohbetti. Efendim, Bugün Sayın Avukat Mustafa Çetin Bey'in ofisindeydik. Güzel de bir sohbet yaptık. İnşallah dediğimiz gibi Trump döneminde göçmenliği de diğer her şeyde kanunlarla, kurallarla bizi güzel şeyler bekliyordur. Ben bu arada Mustafa Bey'e ulaşacağınız telefonu, adresi ve diğer bilgileri, e-mail bilgilerini videonun altında sürekli paylaştım zaten. Video açıklamasında da bilgiler mevcut. Oradan da ulaşabilirsiniz. En kısa zamanda yeni videoyla karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.